Türkiye'nin dört bir yanındaki otomobil tutkunları, hepiniz kanala hoş geldiniz. Eğer hem şehir içinde ekonomik, hem teknolojik, hem de tasarımıyla fark yaratan bir hatchback arıyorsanız, bugün anlatacağımız model sizi fazlasıyla heyecanlandıracak. Videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın çünkü birazdan iki bin yirmi altı model Renault Clio altının tüm detaylarını, tasarımından motor seçeneklerine, donanım paketlerinden fiyatına kadar tek tek konuşacağız. Ayrıca bu tarz güncel otomobil incelemeleri, fiyat analizleri ve karşılaştırmalar için arada bir kanala göz atmayı, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bugün konuğumuz, B segmentinin efsanevi ismi olan Renault Clio altı iki bin yirmi altı. Türkiye'de yıllardır en çok tercih edilen hatchback modellerden biri olan Clio, altıncı nesliyle birlikte tasarım, teknoloji ve verimlilik anlamında ciddi bir sıçrama yapıyor.
Front alignment checks out, confirmed, moving to grille. Grille looks good, let's check the front. Agreed, all clear. Headlight alignment and grille fit look good.
Yeni kasa, daha modern, daha keskin ve daha dinamik bir görünüme sahip.
Confirmed, sensor readings are nominal. Okay, let's check the bumper clips.
Ön bölümde tamamen yenilenen L E D far tasarımı, markanın yeni logo dili ve daha geniş görünen ön ızgara dikkat çekiyor.
Headlight alignment and grille fit look good. Confirmed, sensor readings are nominal. Okay, let's check the bumper clips.
Gündüz farları artık daha ince ve agresif bir formda. Arka tarafta ise daha yatay stop lambaları ve sportif tampon tasarımı, araca premium bir hava katıyor. Boyutlara baktığımızda Renault Clio altı iki bin yirmi altının yaklaşık dört nokta sıfır beş metre uzunluğa, bir nokta sekiz sıfır metre genişliğe ve bir nokta dört dört metre yüksekliğe sahip olduğunu görüyoruz. Dingil mesafesi yaklaşık iki nokta beş sekiz metre civarında. Bu ölçüler, hem şehir içinde pratik kullanım hem de arka koltukta yeterli diz mesafesi sunuyor. Bagaj hacmi ise yaklaşık üç yüz doksan litre seviyesinde. Bu değer, sınıfındaki birçok rakibe göre oldukça iddialı. Arka koltuklar yatırıldığında ise hacim bin litrenin üzerine çıkabiliyor, bu da aile kullanımı için büyük avantaj sağlıyor. Kaputu açtığımızda motor seçenekleri oldukça dikkat çekici. Türkiye pazarında iki bin yirmi altı Clio altının bir nokta sıfır litre T C E turbo benzinli motorla sunulması bekleniyor. Bu motor yaklaşık doksan beygir ve yüz altmış newton metre tork üretiyor. Hem manuel hem de C V T otomatik şanzıman seçenekleri mevcut. Daha performans isteyenler için bir nokta üç T C E motor seçeneği de bazı pazarlarda sunuluyor ve bu motor yaklaşık yüz otuz beygir güç üretiyor. Ayrıca hibrit versiyon da önemli bir yenilik. bir nokta altı litre benzinli motorla birlikte çalışan E-Tech hibrit sistem toplamda yaklaşık yüz kırk beygir güç sunuyor. Özellikle şehir içinde düşük yakıt tüketimiyle öne çıkan bu versiyon, ortalama dört ila dört virgül beş litre, yüz kilometre gibi oldukça ekonomik değerler sunabiliyor.
Front alignment checks out, confirmed, moving to grille. Grille looks good, let's check the front. Agreed, all clear. Headlight alignment and grille fit look good. Confirmed, sensor readings are nominal.
Standart bir nokta sıfır T C E motorun yakıt tüketimi ise kullanım stiline bağlı olarak ortalama beş virgül beş ila altı litre, yüz kilometre aralığında.
Okay, let's check the bumper clips. Headlight alignment and grille fit look good. Confirmed, sensor readings are nominal. Okay, let's check the bumper clips.
Bu da günümüz yakıt fiyatları düşünüldüğünde Clio'yu oldukça cazip hale getiriyor. Performans tarafında sıfırdan yüz kilometre bölü saniye hıza ulaşma süresi motor seçeneğine göre dokuz ile on iki saniye arasında değişiyor.
Maksimum hız ise yaklaşık yüz seksen ila iki yüz kilometre bölü saniye bandında. İç mekana geçtiğimizde Renault Clio altı iki bin yirmi altının en büyük değişimi burada yaptığını görüyoruz. Sürücü odaklı kokpit tasarımı, dijital gösterge paneli ve büyük multimedya ekranıyla dikkat çekiyor. Donanım seviyesine göre yedi inç veya on inç dijital gösterge ekranı sunuluyor. Orta konsolda ise dokuz nokta üç inç veya on nokta bir inç dokunmatik multimedya ekranı bulunuyor. Bu sistem Apple CarPlay ve Android Auto desteğine sahip. Ayrıca kablosuz bağlantı ve kablosuz şarj ünitesi de üst paketlerde yer alıyor. Malzeme kalitesi önceki nesle göre belirgin şekilde iyileştirilmiş. Yumuşak dokulu plastikler, ambiyans aydınlatma ve daha ergonomik koltuk tasarımı iç mekanda kalite hissini artırıyor. Üst donanımlarda dijital klima, anahtarsız giriş ve çalıştırma, elektrikli katlanır aynalar, otomatik kararan dikiz aynası ve ısıtmalı ön koltuklar gibi özellikler sunuluyor. Güvenlik tarafında da iki bin yirmi altı Clio oldukça iddialı. Standart olarak A B S, E S P, yokuş kalkış desteği ve çoklu hava yastıkları sunuluyor. Üst paketlerde ise adaptif hız sabitleyici, şerit takip asistanı, şerit ortalama sistemi, kör nokta uyarı sistemi, otomatik acil frenleme sistemi, trafik işareti tanıma ve geri görüş kamerası gibi gelişmiş sürüş destek sistemleri yer alıyor. Bu özellikler sayesinde hem şehir içinde hem de uzun yolda güvenli bir sürüş deneyimi sunuluyor. Sürüş konforu açısından Clio altı, şehir içi kullanım için ideal bir süspansiyon ayarına sahip. Dar sokaklarda kolay manevra kabiliyeti sunarken, yüksek hızlarda da dengeli bir yol tutuş sağlıyor. Direksiyon sistemi hafif ve hassas. Özellikle yeni platform sayesinde yol ve rüzgar sesinin kabine daha az yansıdığı belirtiliyor. Gelelim en çok merak edilen konuya, fiyat. iki bin yirmi altı Renault Clio altının Türkiye'deki başlangıç fiyatının donanım ve motor seçeneğine göre değişmekle birlikte yaklaşık bir milyon yüz elli bin T L seviyesinden başlaması bekleniyor. Orta donanım paketlerinde fiyatlar bir milyon iki yüz elli bin T L, bir milyon üç yüz elli bin T L aralığına çıkabiliyor. Hibrit ve en dolu paketlerde ise fiyatın bir milyon beş yüz bin T L ve üzerine ulaşması muhtemel. Elbette bu rakamlar döviz kuru, vergi oranları ve kampanyalara göre değişiklik gösterebilir. Güncel fiyat bilgileri için mutlaka açıklama kısmını kontrol etmenizi öneriyoruz. Donanım paketleri genellikle giriş seviyesinde Joy, orta seviyede Touch ve üst seviyede Icon gibi isimlerle sunuluyor. Giriş paketinde temel güvenlik ve multimedya özellikleri yer alırken, üst paketlerde dijital ekranlar, gelişmiş sürüş destek sistemleri ve konfor donanımları ekleniyor.
Özellikle genç kullanıcılar için sportif detaylara sahip özel versiyonlarında sunulması bekleniyor. Sonuç olarak Renault Clio altı iki bin yirmi altı, hem ekonomik motor seçenekleri, hem modern tasarımı, hem de gelişmiş teknolojileriyle Türkiye'de yine en çok tercih edilen modellerden biri olmaya aday. Şehir içinde pratik, uzun yolda konforlu, yakıt tüketimi düşük ve ikinci el değeri güçlü bir hatchback arıyorsanız Clio altı kesinlikle listenizde olmalı. Videomuzun sonuna geldiyseniz yorumlarda sizin görüşlerinizi de merak ediyoruz. Sizce iki bin yirmi altı Renault Clio altı fiyatına göre alınır mı? Hangi donanım paketini tercih ederdiniz? Daha fazla detay, teknik tablo ve güncel kampanyalar için açıklama kısmını okumayı unutmayın. Otomobil dünyasındaki en yeni modeller, detaylı incelemeler ve fiyat analizleri için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Araba Ateş.